Değerli komşularım, kardeşlik ve dayanışma duygularının güçlendiği Ramazan ayında Beylikdüzü halkı evinde de olsa yine de tek yürek. Bu mübarek ay bize iyiliğin ve paylaşmanın, bizi biz yapan değerlerin ne olduğunu bir kez daha hatırlattı. İçinde olduğumuz bu zor günlerde her ihtiyaç anınızda komşularımızın yanında olduk. Sizler de dayanışma askısına yaptığınız yardımlarla bir kez daha bir ve beraber olduğumuzu tüm komşularımıza hissettirdik. Sağ olun, var olun. Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Bu bayramın sizlere, ülkemize ve dünyamıza sağlık, huzur, neşe ve mutluluk getirmesini diliyorum. İyi bayramlar Beylikdüzü.